Kahramanı, İTÜ'de araştırma görevlisi olan şehir plancısı Ceyda Sungur direnişin simgesi oldu.
Şu an ülkede ve özellikle İstanbul'da yaşadığımız süreç plansız bir süreç değil. Bu istenen, bilinçlice yapılan bir süreç. Üçüncü köprü, Emek Sineması, Taksim.
2 gündür Gezi Parkı'nın yıkılmaması için direnen gruba polisin müdahalesi sert oldu. Pazartesi akşamı başlayan bu direniş sırasında pek çok insan sıkılan gazlardan etkilendi. Ceyda Sungur da polisin gelişigüzel kullandığı biber gazına maruz kaldı. O anlarda kılını kıpırdatmadı ve bu fotoğrafla birlikte Türkiye'nin gündemine oturdu. Sungur, Show Haber'e konuştu.
Doğru mu burada bir Topçu Kışlası'nın yapılması?
Yani tabii ki doğru değil. Yani bir şehir plancısıyım ben de. Biz tarihi sadece bir resim üzerinden inşa etmeyiz. Yani burada yaşayanlarla inşa edilir o tarih ve burada yaşayanlar buna karşı.
Sungur aslında simge olmaktan rahatsız çünkü ona göre Gezi Parkı'nda birçok insan kendisiyle aynı durumdaydı.
Tek bir fotoğrafta sembolleştirilmek, hani bunun birçok sembolü var. Diyorum ya, 1 Mayıs'tan beri artan polis şiddetinde o fotoğraflara lütfen bakın. Ben orada çok çok ucuz atlattım belki de. Çok daha ağır. Dilan Alp'i hepimiz biliyoruz. Kafasına gelen şey var yani, gaz tüpü var.
Taksim'in yanı başında İTÜ'de çalışan Sungur, direnişin süreceğini de söyledi.
Benden başka birçok örgütlü, örgütsüz, burayı savunmak için gelen insanlar da var ve bu insanlar kararlı. Biz bir yere gitmiyoruz.
Alkol satışına sınır getiren ve onay için köşke